Anneciğim kargo mu geldi? Ne getirmiş bakayım? Bakayım neymiş bu? Çevir bakayım bir neymiş? Aa, aa bu da ne? Bu da ne böyle?
Hmm.
Aa, ne değişik bir şeymiş bu. Açalım mı?
Hı?
Evet açalım. Açalım bakalım dur. Aa, oğluma bir kargo gelmiş.
Allah ne çıkacak acaba?
Sürpriz bir kargo.
Çok merak ettim.
Hii, anneannem de çok merak etmiş.
Çok merak ettim bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak acaba içinden? Ay aç bakalım, aç aç aç. Aç bakalım, aç. Aç bakalım. Ay çok merak ettim. Ne çıktı, ne çıktı içinden bakayım. Hadi hızlı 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 hızlı. Ay çok mu bantlamışlar, çok mu bantlamışlar onu? Açamadın mı anneciğim? Aa, açılmadı mı? Bak şuralardan çek. Şuralardan.
Hmm.
Ha, evet, ha, oralardan. Aç bakalım. Bunu da açalım. Ay ne kadar güçlüsün Can Ateş. Nasıl açıyorsun böyle? Ay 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 ay. Aa, bulaşık deterjanıyla süngeri bile var. Ay bu ne güzel bir şeymiş böyle anneciğim. Aa, kargo gelmiş oğluma. Ay ne kadar da güzelmiş. Bakayım bakayım. Açtık mı? Aa, dur bunu alalım buradan. Bunu alalım. Aa, Can Ateş bakar mısın? Bakar mısın? Bu neymiş böyle? Aa! Ay ne kadar güzel, ne kadar değişik bir şey bu. Bardakları da mı var? Açalım mı? Aç bakalım hadi aç. Aç bakalım, açamıyor musun? Bak burada açılacak yeri vardır bunun. Bak burada bantlamışlar, gördün mü? Evet. Böyle açalım. <gasps>
Oo.
Oho! Süper, süper. Anneannesi yardım et bakalım bize, açamadık biz bunu. Ay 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 ay, bu bir lavabo mu yoksa? Bu bir lavabo mu? Ay ne kadar güzel.
Ay bunun da tabakları var Can Ateş. Bakar mısın bir kere? Şurada da bir bulaşık deterjanı var. Baksana. Gerçek lavabo gibi aynı. Aa, onlar da neymiş öyle bakayım? Sebzeleri ve meyveleri mi? Bakayım. Aa, aa, cırt cırtlı hem de. Ay bu çok güzelmiş ya. Beğendin mi? Evet, bıçağı da vardır onun. Bıçağıyla keseriz. Bak burada mutfak setinin bıçağı var. Onunla kesebilirsin bak. Bak burada bununla kesebilirsin. Kes bakalım. Böyle yapacaksın bak. Böyle koyacaksın bunu. Böyle hop. Ay! Yemek yapabilirsin artık. Tamam mı? Bunu da açalım. Tamam sen aç. Aa! Aa bardak. Aa bunun da varmış bıçağı. Bak burada burada bunun bıçağı da var. Bunun da bardakları var. Ay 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 bu set ne güzel bir set ya. Çok güzel değil mi? <laughs> Çok beğendim anneciğim ben, bakar mısın? Ay o da salatalık mı yoksa? Evet bak bunun altında da var. Tabakları da var. Bak süngeri bile var. Süngeri bile var, gördün mü? Bunu, bu da bulaşık deterjanıymış. Bunun içine de deterjan koyacağız. Sonra Can Ateş bulaşıklarını yıkayabilecek kendi, değil mi anneciğim? Evet. Bunu da aç bakalım. Bunu da aç. Kesiyor musun bakayım? Nasıl kesiyorsun? Ah ah biz benim oğlum artık yemek yapacak bize. Değil mi anneciğim? Şunu da aç bakalım. Bak bu da lavabosuymuş. Bunu da çıkart poşetinden. Aa açtın mı? Evet kesti benim oğlum bak. Ne güzel oldu. Şunu da açar mısın? Şunu da çok merak ettim. Aç bakalım. Lavabosuymuş o da. Burada onu kesmene gerek yok anneciğim. Bak buradan açabilirsin. Onun arkasına pil takacağız galiba Can Ateş. Evet hadi çıkart. Çıkartamadın mı? Ay çok mu sert çıkıyor? Çok mu zor çıkıyor bakalım. Taktık mı? Evet bak buradan açılıyormuş. Buradan böyle açacağız. Buradan su gelecek biliyor musun? Evet ama önce buna pil takmamız gerekiyor. İçine de su doldurmamız gerekiyor. Evet. Ay çok güzelmiş anneciğim. Baksana burada tencerelerini, tavalarını yıkayabilirsin sonra. Tamam mı? Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım.
Kurduk mu anneciğim lavabonu bakayım, su akıyor mu? <gasps> Su bile akıyor oğlumun lavabosundan, ne kadar güzelmiş bunlar. Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Beğendin mi? Çok güzel değil mi? Ben de çok beğendim. Buna pil taktık çocuklar. Buraya da lavaboya su doldurduk. Bakın lavabodan su akıyor. Aynı gerçek lavabo gibi değil mi? Kaşığımız var, çatalımız var. Suyu doldur şimdi buraya. Bunun içine doldur. Buradan alıyor çünkü suyu. Bak böyle dök buraya. Bak gördün mü? Lavabonun içinde ne kadar su olursa çeşmeden de o kadar su akıyor. Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Çok güzelmiş değil mi? Can Ateş'in çok ilgisini çekti çocuklar bu oyuncak. Biz de çok beğendik. Süngeri de var burada. Ay ne kadar güzel bu da. Domates. Bu da bardakları. Burada da salatalık. Ve sanırım bu da şeftali gibi bir şey olsa gerek. Lavabonun içine dök anneciğim şimdi suları. Lavabonun içine dök. Doldurduğun suyu lavabonun içine dök. Bak şimdi su akacak orada. Bak gördün mü, lavabonun içinde su olunca çeşmeden su akıyor. Lavabodan alıyormuş çünkü o suyu. Evet, onları da dökebilirsin. Biz çok sevdik çocuklar bu oyuncağı. Artık akşama kadar oynarız değil mi anneciğim? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.